Milyonerliğe Hızlı Geçiş kitabının kapağı, milyoner olmak için, zengin olmak için her şeyi barındırıyor. Öyle değil mi? Ben de okumaya başlamadan önce şüphe duymuştum. Hatta iki kez okudum ve şüphelerim yerini hayranlığa bıraktı. Kitabı okurken bir şema çıkartmaya başlamıştım. Yazar M.J. DeMarco'ya göre 3 tip insan vardır. Birincisi kaldırımdan gidenler, ikincisi orta şeritten gidenler ve üçüncüsü, doğru bildiniz, hızlı şeritten gidenler. Bu insanları ayıran şey onların paraya bakışları. Kaldırımdan gidenler, yani kaldırımcılar diyeceğim bundan sonra, hayatlarında finansal açıdan hiçbir plan yapmadan yaşayan insanlar. Harcamaları üzerinde doğru düzgün kontrolleri bile yok. Genellikle maaştan maaşa yaşarlar. Uzun vadeli düşünmezler. Paraları yetmese bile yeni parlak eşyaları almaya bayılırlar. Durumlarından dolayıysa, doğru bildiniz, kendileri dışında herkesi suçlarlar. Umutsuzca zengin olacakları günü beklerler. Yani o piyango biletinin onlara çıkacağı günü. Yavaş şeritçileri ise çoğumuz tanıyoruz. Ben de buna dahilim. Bunlar kaldırımcıların tam tersi. Onlardan daha iyi durumdalar. Orta şeritçilerin amacı uzun yaşayıp emekli olmak ve emekli olduklarında da zengin olmak. Ama bu zenginlik için hayatlarının en iyi yıllarını, yani gençlik yıllarını feda ettiklerinin farkında değiller. Yazarımız M.J. DeMarco'nun görüşüne göre bu orta şeritçiler daha azına razı bir yaşam tarzına evet diyorlar. İndirim günlerini bekliyorlar. Alacakları şeyi en ucuza bulmak için internette saatler harcıyorlar. Yaşlanınca zengin ol ya da tekerlekli sandalyede servet fikriyle fedakarlık edip gençliklerinden oluyorlar. Einstein'ın ünlü sözünü duymuşsunuzdur belki. Bileşik faiz dünyanın 8. harikasıdır. Onu anlayan kazanır, anlamayan bedelini öder. Yazarımız Amerika Birleşik Devletleri için bir örnek veriyor. 40 yıl boyunca ayda 100 dolar yatırım yaparsanız 70 yaşınıza geldiğinizde 2,5 milyon dolarınız olur. Hatta kitabı yazdığı sırada gazetede gördüğü bir haberi de kitaba eklemiş. Haberde 6 dolarlık bir krep için onu ücretsiz alabilmek için 2 saat sıra bekleyen insanlardan bahsetmiş.
Bu ne demek oluyor? İnsanlar saatlerini sadece 3 dolara satmış oluyor demek. Muhtemelen orta şeritçilerin en sinir bozucu yanı her kuruşlarını takip etmeleri ama yıllarını, hatta gençliklerini kaçırdıklarının bile farkına varmamaları. Burada iki rahatsız edici soru sormak istiyorum. 1. Emekliliğe ulaşacağınızdan nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? 2. Hak ettiğiniz terfi alacağınızdan ve gerçekten başarılı bir kariyere ulaşacağınızdan nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Diyelim ki bir karar aldınız. Bu karar şu olsun. Bundan sonra asla başkaları için çalışmayacağım. Bu noktadan sonra tek gerçek seçeneğiniz hızlı şeritten gitmek. Böylece işin özüne ineceksiniz. Yazarımızın deyişiyle 4 hızlı değişikliği yaparsanız siz de hızlı şeritçi olabilirsiniz. Hızlı şeritten gidebilmek için bir kez hayatınıza zaman ayırdığınızda ve insanlara değer katmaya başladığınızda bir şeyler üreten, bir şeyler yaratan bir girişimcisiniz artık. Hızlı şeritten gittiğinize göre artık şunu anladınız. Zaman en değerli varlığınız. Kitapta bunu 4 maddede özetliyor. 1. Umut etmek bir yatırım aracı değildir. Yatırımınızı bir şeyleri umut ederek, mesela terfi almak ya da aldığınız evin değerlenmesi veya borsada oynadığınız kağıdın yükselmesi gibi şeyler geçmiş olsun ama paranızı çöpe attınız demektir. Çünkü artık işinizin, borsanın ya da konut piyasasının sizi bir gün zengin edeceğini varsayıyorsunuz. Çünkü konut piyasası da, borsada, işiniz de aslında size bağlı değil. Ama girişimcilikle milyoner olmak sizin elinizde. 2. Zamanı dostunuz yapın. Sabırlı olun. Bu iş uzun vadeli. Kolay yoldan zengin olmak mı istiyorsun? O zaman durma, git piyango bileti al. Belki çıkar. Çünkü zengin olmak kolaylıkla yapılabilecek bir şey değil. Ama karşılaştığınız zorluklarla başa çıkabilmek onun en büyük anahtarı. Akıllı oynayarak basit yoldan da zengin olabilirsin. Kolay demedim, dikkat et. Akıllıca çalışmak, yani verimli çalışmak diyelim, bir kombinasyon aslında. Zamanınız, özellikle de gençliğiniz, yani hayatınızın en iyi yılları iç karartıcı ofis odacıklarından ya da egolarını üzerinizde törpüleyen müdürlerinizden çok daha değerlidir. Milyoner olmuş insanların hem paraya hem de zamana yatırım yaptıklarını görürsünüz. Herkes, siz dahil, yaşlanır ve zaman geri gelmez.
Yazarımız bize bir öğüt daha veriyor. O da iş başında olmasak da para kazanabileceğimiz anlamına gelen somut değer kavramı. Yani işinizin başında durup orada sıkışıp kalmanıza gerek yok. Yeterli yatırımı yaparsanız, ki bu zaman da dahil olmak üzere geçerli bir yatırım olmalı. Bir kez hayata geçtiğinde, yani çalışmaya başladığında tıkır tıkır çalışır ve gerisi çorap söküğü gibi gider. Bu bir internet sitesi olabilir, bir kitap olabilir, bir müzik albümü olabilir, bir podcast, bir YouTube kanalı olabilir. Temel olarak o iş üzerinde bir kez sıkı çalıştıktan sonra siz orada olmasanız da pasif gelir elde etmek gibidir. Böylece tüm hayatınız boyunca orta şeritçilerden bir tık daha önde olursunuz ve hızlı şeritte hızlıca gitmeye başlarsınız. Hiç sizinle yer değiştirmek isteyen bir patronla karşılaştınız mı? Bunu hiç önermediler değil mi? Peki siz? 3. Paranın peşinden koşmayı bırakın. Onun yerine ihtiyaçların, insanların ihtiyaçlarının peşinden koşun. İnsanlar sizin için ne yapacaklarını umursamazlar. Sizin neyi sevdiğinizi de. Çünkü onlar sizin onlara ne katabileceğinize bakarlar. Bir hızlı şeritçi olarak insanlara ne katabileceğinize bakın. Bir ürünü ya da hizmeti bir kez onlara kakalayabilirsiniz. Kötü, başarısız bir işi belki bir kere yedirebilirsiniz. Ama eğer ürününüz ya da hizmetiniz iyi değilse insanlar sizin hakkınızda hiç de iyi konuşmaz. Çünkü artık güven kaybetmişsinizdir ve güven kaybeden para da kaybeder. Hızlı şeritçilerin iki önemli değeri vardır. Birisi güven, ikincisi dürüstlük. Çünkü hızlı şeritçiler bu iki değerin de çok iyi farkındadırlar. Bir dahaki sefere aynaya baktığınızda ben insanlara ne katabilirim diye düşünün. Hayalimdeki arabayı ya da evi nasıl satın alacağım diye değil. Dördüncü madde, tavandan kaçının ve zemini güçlendirin. Tavandan kaçının derken başınızın üzerindeki tavanla aranızdaki mesafeden bahseder. Bu mesafe ne kadar kısa olursa boyunuzun uzaması, yani işinizin gelişmesi de o kadar zor olur. Tavanla aranızda kısa mesafe şu demek. Mesela mahallenizde bir limonatacı açtınız. Olağanüstü lezzetli limonatalar yapıp satıyorsunuz ama nereye kadar? Kaç kişi alacak? Halbuki ölçeklendirebileceğiniz bir iş olsa, mesela bir mobil uygulama marketinde uygulama yapsanız bu milyonlara ulaşabilir. Belki de yüz binlerce satış yapabilirsiniz bir ayda. Limonatayı da sonra içersiniz. Tad olur. Yazarımız kitabın kapanışında 5 emir sunuyor. Bu 5 emir aslında kitabın özü gibi. Birinci emir ihtiyaç emri. Yani insanların ihtiyaçlarına cevap verin. İkinci emir giriş emri. Bir işe giriş ne kadar kolaysa rekabet o kadar fazladır. Bunu çocukken oynadığımız oyunlar gibi düşünün. Hani sokaktan herhangi geçen birisi bile oyuna dalıp sizi yenebiliyorsa O oyun çok da iyi bir oyun değildir. Üçüncü emir, kontrol emri. Hayalinizdeki arabayı yolda görseniz, size anahtarı uzatıp bir saatliğine al kullan deseler, arabayı hiç çalıştırmadan yan koltukta mı oturursunuz yoksa gaza basıp gider misiniz? Yani hayallerinizin direksiyonunda kim var? Dördüncü emir, ölçek emri. İşiniz bir araba ve ayağınız gaz pedalında. Eğer mahallenizdeyseniz ara sokaklardan 40'la gitmek zorundasınız. Ama eğer otobandaysanız 140'la gidersiniz. Hız yapmanın yani büyümenin yasak olduğu yollarda gitmeyin. 5. Zaman emri. Para ağaçta yetişmez demişlerdi ama öyle değil aslında, yetişir. Nasıl mı? Eğer siz orada değilken bile işletmeniz, firmanız, işiniz para kazanabiliyorsa işte size para ağacı. Yani işinizi ne kadar otomatize ettiyseniz siz olmasanız bile o kadar pasif gelir elde edebilirsiniz. Epsilon Yayın Evi'ni bu kitabı Türkçe'ye kazandırdığı için ayrıca tebrik etmek lazım. Kitabı okurken sadece zengin olmak için değil, hayatınıza değer katmak için okuyacaksınız. Çünkü belki sık sık not alacaksınız ve aldığınız notlara geri dönüp baktığınızda aslında sadece bu olayın bütünüyle parayla ilgili değil, zamanınızı yönetmeyle ve kendinize verdiğiniz değerle olduğunu anlayacaksınız. Ne demiştik? Eğer hayatınızın yani hayallerinizin direksiyonundaysanız işte asıl sürücü o zaman siz olursunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.